Merhaba sevgili Başak Burçları. Bugün sizinle tarot burç yorumu yapacağız ve sizi Haziran ayında neler bekliyor onlara bakacağız. İlk klasik tarotumdan size iki tane kart çıkaracağım. Bakalım Başak Burçlarını Haziran ayında ne bekliyor? Bakalım. Birinci kartımız Ay kartı. Ay kartı çıktı sevgili Başak Burçları. Bu dönemde ailevi konular sizin için çok ön planda olabilir. Annenizle ilgili bazı konular ön planda olabilir. Ya da kadınlarla, kadın figürleriyle ilgili bazı konular da ön planda olabilir. Bu dönemde sizin çok korkularınız da ön planda olabilir. Yani bazı aklınıza eskiden gelmeyen bazı şeyleri işte çok bazı şeyler gelebilir aklınıza ve korku oluşturabilirsiniz. Çok fazla böyle illüzyon oluşturabilirsiniz. Belki bu dönemde bir iş başlayacaksınız ama bu işi başlamaktan önce çok korkabilirsiniz ya da başka bir şey yapacaksınız. O zaman da yine korkularınız oluşabilir bu dönemde. Bu dönemde çok fazla sezgisel olabilirsiniz. Çok fazla duygusal olabilirsiniz. Böyle aşırı dalgalı olabilir yani duygularınız. Bir anda çok mutlu olabilirsiniz, bir anda ağlıyor olabilirsiniz ya da bir anda çok motivasyonunuz yükselebilir. Sonra bir anda yine düşüyor olabilir. Böyle bir duygu durumunuz olabilir bu dönemde ve bu dönemde belki konfor alanınızdan çıkmaktan çok zorlanabilirsiniz. Yani yeni iş başlatacaksanız çok zorlanabileceğinizi burada gösteriyor. Çok fazla böyle rüyalarınız çıkabilir. Yani bir anda diyeceksiniz, aa ben bu olayı görmüştüm ya da bu durum olmuştu benim rüyamda dediğiniz rüyalarınız da çıkabileceğini gösteriyor. Belki bu dönemde bazı bir sırlar açığa çıkabilir. Bazı sizin belki sırlarınızı biri öğrenebilir ya da siz birinin sırrını öğrenebilirsiniz. Ve bu dönemde böyle mistik konulara çok çekilebilirsiniz. Böyle astroloji gibi ya da tarot gibi böyle bir ilimlere çok merak sarabilirsiniz. Onu da gösterebilir. Şimdi bakalım ikinci kartımızı çıkaralım. Bakalım. Ya da bir insanla tanıştınız ve buluşacaksınız. Onunla ilgili çok böyle kurabilirsiniz. Yani böyle insandır, şöyle insandır diye. Ama aslında buluştuğunuz zaman öyle insan olmayabilir. Yani yanılgılara da açık olabilirsiniz. O yüzden yanılgılara dikkat etmeniz gerekiyor. Belki daha geleceğinizi daha iyi göremiyor olabilirsiniz. Çok bulanık olabilir. O yüzden bu dönemde yeni insanla da tanışacaksınız. Çok dikkat etmenizde de fayda var.
Bu 9 kılıç. 9 kılıç kartımız ne gösteriyor sevgili Başak Burçları? Yine uykuyla ilgili bir kart. Yine bir düşüncelerdesiniz. Çok düşünceleriniz var. Çok kafanızı yoran bir şeyler var. Yani çok kafanıza burada da taktığınızı gösteriyor. Ve geceleri de çok rahat uyuyamıyor olabilirsiniz. Ya da bir şeyden rahatsız olmuş olabilirsiniz. Ya da bir işiniz bitmediği için çok fazla kafanıza takıyor olabilirsiniz. Yani burada 9 kılıç sizin yine bir düşüncelere kapıldığınızı, yine bir karamsarlığa kapıldığınızı da burada gösterebilir. Yani uykuyla ilgili de gerçekten bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Ya da kabus görüyor olabilirsiniz ya da kendinizi iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Ya da bazı şeylerle ilgili bir kaygılarınız ya da bir kuruntularınız olabilir. O yüzden çok kuruntu yapmamaya burada özen göstermeniz gerekiyor. Çok fazla böyle olmayan şeyler için daha önceden böyle kafanızı ağrıtmamaya özen göstermelisiniz sevgili Başak Burçları. Şimdi Işık Kahini tarotumdan da size iki tane kart çıkaracağım. Bakalım Başak Burçlarını Haziran ayında ne bekliyor? Bakalım. Kılıç ası böyle kartımız çıktı. Ama kafanız gerçekten çok iyi çalışacağını gösteriyor. Zaten Başak Burçları bu kartta da çok böyle çok iyi çalışacağını gösteriyor. Yani zihniniz çok iyi çalışacak. İlk kartımızda büyük arkana kartımız olduğu için yine kafanızda bazı bulanıklık var. Çok fazla düşündüğünüz için, çok fazla bazı şeyleri taktığınız için işte doğruyu göremiyor olabilirsiniz. O yüzden de biraz böyle sert kararlar almaktan, ani kararlar almaktan da bu dönemde dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Ve bu dönemde sizin aklınıza çok farklı fikirler gelebilir. Gerçekten önceden gelmediği fikirler bu dönemde çok fazla fikir gelebilir. Yeniden bir şeyleri üretmek isteyebilirsiniz. Çok fazla böyle zihniniz çok iyi çalışabilir. Geçmişte kalan şeyleri çok iyi hatırlayabilirsiniz. Yani burada oturarak ne yapmam gerekir dediğiniz şeylerin hepsi böyle aklınıza gelecek ve siz tek tek böyle plan, program yazacağınız burada gözüküyor. Ya da hayatınızda böyle Bir anda diyeceksiniz benim hayatım böyle çarçur olmayacak, benim hayatım düzenli olacak, ben her şeyi düzenleyeceğim, her şey çok güzel, iyi olacak diye bunların hepsini yazacaksınız ve buradan da belki yorulabilirsiniz. Yani sizin hayatınızdaki bazı kaostan sıkılıp ben hayatımı düzenlemek istiyorum, hepsi düzenli olacak dediğiniz bir zaman da olabilir. Yani hayatınızın her tarafında, her şeyinde bir düzenleme yapmak isteyeceğiniz gözüküyor. Şimdi bakalım ikinci kartımızı çıkartalım sevgili Başak Burçları. Başak Burçlarını Haziran ayında ne bekliyor? Bakalım. Kılıç onlusu. <laughs> Kılıç onlusu çıktı. Buradaki 3 tane kartımız da kılıç kartı. Gerçekten şimdi kılıç dokuzlusu vardı. Şimdi kılıç onlusu çıktı. Sonunda artık ayın sonunda belki diyeceksiniz. Ya ben hiçbir şey artık düşünmek istemiyorum. Her şey olacağına varır. Olmayacaklarını da ben artık arkamda bırakacağım. Yani sürekli bir şeyi takıp sürekli istemediğim şeylere takılıp kalmak istemiyorum. Her şeyi bırakmak istiyorum. Rahat olmak istiyorum dediğiniz bir zaman olacağını da gösteriyor. Ama burada sizin arkanızdan gizli, kıskanan insanlar da olabileceğini gösteriyor. O yüzden gerçekten biraz dikkatli olmanız lazım. Yani yine burada bizim kılıç asımız çıktı. Yine bu insanları siz görebileceksiniz, göreceksiniz. Sizin yanınızda olduğunu fark edeceksiniz. Ama yine de biraz dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü sizin arkanızdan yani sizin arkanızdan iş çevirecek, sizin arkanızdan oyun oynayacak insanlar da belki burada çıkabilir. Ama yani bir gecenin de geceden sonra da sabah olduğu gibi sizin hayatınızda şu an bir karanlık ya da şu an bir mutsuzluk yaşıyorsanız yine sabah olacağını unutmamanız gerekiyor. Yine güzel şeyler geleceğini unutmamanız gerekiyor. Burada da karanlıktan sonra artık güneş doğduğunu gösteriyor. Yani zor bir şeylerden sonra güzel şeyler sizin hayatınıza yine geleceğini unutmamanız gerekiyor sevgili Başak Burçları. Güçlü kalmanız gerekiyor. Sizler zaten çok güçlü insanlarsınız. Ama burada gerçekten bazı şeylere son vereceğiniz gözüküyor. Bazı şeylerden kurtulacağınızı gösteriyor. Bazı insanlardan, bazı sevmediğiniz eşyalardan ya da sevdiğiniz ya da sevmediğiniz insanlardan ya da yani bazı şeyler hayatınızdan çıkması gerektiğini gösteriyor sevgili Başak Burçları. Yani buna siz belki çok üzülebilirsiniz, çok kaygılanmış olabilirsiniz. Yani sizin canınızdan bir şey gitmiş gibi hissedebilirsiniz ama bunların gitmesi gerekiyormuş bu dönemde. Yani bunların bazı şeylerin sizin Gözünüzün altında görünmesi gerekiyormuş bazı şeyler. Yani bazı şeyleri ilk başta ayın başında siz görmüyor olabilirsiniz. Çok bulanık olabilir. Ayın ortasına doğru bunları artık yavaş yavaş görmeye başlayacaksınız ve ben ne yapmam gerekiyor diyeceksiniz. Sonra da bir karar alacaksınız ve bazı şeylerden kurtulacağınız. Şimdi sevgili Başak Burçları bir tane daha kart çıkarmak istiyorum size. Bakalım. Başak Burçlarını Haziran ayında ne bekliyor? Bakalım. Asa onlusu yine 10 numaralı kartımız çıktı. Gerçekten bu dönemde siz bazı şeylerden kurtulacaksınız. Bazı şeylere bay bay diyeceksiniz. Bazı şeyler sizin hayatınızdan çıkması gerekiyor. Bazı şeylerin bitmesi gerekiyor. Ya da bazı şeyleri siz bırakıp gitmeniz gerekiyor. Onu gösteriyor. Artık size önemli olan, size değerli olan ya da siz kendinizi çok iyi hisseden yerler artık size iyi gelmeyebilir. Artık size iyi gelen şeylere doğru siz ilerleyeceksiniz. Belki burada taşınma kararı alabilirsiniz. Belki burada iş yerinizi taşıyabilirsiniz. Belki burada siz başka işe gidebilirsiniz. Yani başka ben bu işimi bırakıyorum, başka işe gitmek istiyorum diyebilirsiniz. Ya da bu dönemde çok fazla işlerinizi bitirmek için çok fazla çabalayacaksınız, çok fazla mücadele vereceksiniz ve çok fazla yorulabilirsiniz bu dönemde, onu da gösterebilir. Ya da bazı işte arkanızdan oyun çeviren insanlarla uğraşarak belki ondan yorulabilirsiniz. Belki iş yerinizde çalışırken çok fazla sorumluluklarınız olabilir. Çok fazla işiniz olabilir. Onları bitirmek için çok fazla çabalayacaksınız. Onu da gösterebilir. Ama burada sizin artık yolunuzu yeni yolları keşfetmeniz gerektiğinin zamanı gelmiş. Ve bu dönemde bir dönem bitip yeni bir dönem başlaması gerektiğini yine burada gösteriyor. Bir de burada siz kendinizi daha çok düşünmelisiniz. Yani çok fazla kendinizi yıpratmamaya özen gösterin. Belki çok fazla düşünceler olabilir. Belki çok fazla hareket ediyorsunuz. Belki çok fazla yoruluyorsunuz. Belki çok fazla sorumluluğunuz var. O yüzden bu dönemde daha çok kendinizi düşünmeye, kendinize önem vermeye, değer vermeye özen göstermeniz gerektiği bir zaman olduğunu gösteriyor. Belki çok fazla sorumluluğunuz olursa bunları paylaşmanız gerekiyor. Yani sizin üstünüzde şu an çok büyük yük taşıdığınızı ve gerçekten de yorulduğunuzu burada gösteriyor. Şimdi sevgili Başak Burçları size Lenormand kartlarımdan tavsiye olarak bir tane kart çıkaracağım. Bakalım. Başak Burçlarına Haziran ayına kart kendisi çıktı. Lady kartımız çıktı. Lady kartımız bizim burada belki sizi gösterebilir. Kendinize daha iyi önem vermeniz gerektiğini, kendinizi daha iyi düşünmeniz gerektiğini ve kendiniz için daha sağlıklı ne varsa onları yapmanız gerektiğini gösteriyor. Ama burada Lenormand'da bizde iki tane kadın kartımız var. O yüzden buradan size gösteriyor ki işte bazı kadın figürlerinden size belki bir sizi yanıltabilirler, belki sizi çok düşündüren bir kadın olabilir ya da belki sizin arkanızdan belki iş çeviren insan olabilir ya da sizi çok yoran, size çok sorumluluk veren insan olabilir. Ya da siz bu kadını artık geçmişinizde bırakıp yeni hayatınıza adım atmanız gerekiyor olabilir. Yani böyle bir kadın figürüyle sizin hayatınızda önemli bir şey olacağını gösteriyor. Bu dönemde gerçekten de ilk kartımız Ay'dı. Ay kartı da işte kadınlarla ilgili bazı konular olacağını gösteriyordu. Ve burada da size tavsiye olarak işte eğer bu kadın figürleri size çok fazla yük veriyorsa buna da yok demeyi bilmeniz gerektiğini ya da bu kadınlardan arkanızdan bir iş dönüyorsa bu kadınlara bay bay demeyi de bilmeniz gerektiğini gösteriyor. Belki bu sizin en yakın arkadaşınız olabilir ya da tanımadığınız insan olabilir ya da tanıdığınız insan olabilir, fark etmez. Ama bu insana da bay bay demeyi bilmeniz gerektiğini de gösteriyor. Şimdi bir tane daha tavsiye kart çıkartayım. Yani bu dönemde biraz kadın figürlerine de dikkat etmenizi tavsiye ediyor. Bakalım. Bakalım. Bulutlar. Yine bulutlar kartımız da burada tavsiye olarak çıktı. Gerçekten bazı gizli olan insan açığa çıkacağını gözüküyor. Belki bu insan ilk başta size belirsiz bir kişi olabilir ama sonradan gerçekten açığa çıkacağını ve bu insanın kim olduğunu da öğrenebileceksiniz. Ama en önemlisi burada siz çok huzurlu kalmaya özen göstermeniz gerekiyor. Bu insan için kendi moralinizi düşürmemeye çalışın, stres olmamaya çalışın. Bu insan belki kendi yaptığını kendi bulacak. O yüzden ona çok fazla kafanızı takmamaya özen gösterin. Bu dönemde daha çok sezgilerinize güvenin. Gerçekten Başak Burçlarının bir de zihni çok iyi çalışıyor. Zihninize de çok iyi güvenebilirsiniz. Ve bu dönemde sizin çok fazla huzurlu olmaya ihtiyacınız var. Ve bu dönemde gerçekten sakinliğe çok ihtiyacınız var. Ve bu dönemde çok fazla acele etmemeye çalışın. Daha her şeyi net görmeden, daha her şeyi net bilmeden Hareket etmemeye, daha sert kararlar almamaya çalışın. Bu dönemde yani daha her şeyi net bilmeden, daha her şeyi net yani gerçekten evet kendi gözümle gördüm, evet böyle demeden adım atmamanızı, yeni işleri başlatmamanızı ve ani bir kararlar yapmamanızı bu kartta öneriyor. İşte bu dönemde daha çok huzurlu, sakin, pasif kalmanızı bu kartlarda tavsiye ediyor sevgili Başak Burçları. Böyle kartlarımız çıktı sevgili Başak Burçları. Size çok güzel, mutlu bir Haziran ayı diliyorum. Çok güzel bir şekilde geçsin. Ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan da beni buradan takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşçakalın.